Selamlar herkese, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Smart Güneş'in önemli gördüğüm bir haberini paylaşmak istiyorum. Ancak videoya geçmeden çok kısa birkaç cümle söylemek istiyorum. Lütfen videolar faydalı oluyorsa beğenip destek olursanız çok sevinirim. Bir diğer söylemek istediğim ise burada paylaşılan verilerin, analizlerin benim şahsi görüşüm olduğunu, bir yatırım tavsiyesi içermediğinin bilincinde olarak lütfen videoları izleyin. Söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi umarım faydalı bir içerik olur. Smart Güneş bir teknoloji şirketi. Çok kısa şirketi bilmeyenler için birkaç cümleyle tanıtmak istiyorum. Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri araştırma, geliştirme, üretim sanayi ve güneş paneli üretimi yapan şirket aynı zamanda güneş enerjisi santralleri için mühendislik ve projelendirme hizmetleri sağlıyor. Yani şirketimiz açıkçası güneş paneli üretiminde aktif olarak çalışan bir şirket. Şirketin KAP'a duyurduğu açıklama ise şu şekilde. Smart Güneş Enerjisi Yönetim Kurulu Başkanı Halit Demirdağ iki bin yirmi üç için hedefledikleri altı nokta beş milyarlık ciro hedeflerini geçeceklerini ifade etti. Demirdağ iki bin yirmi dört için ciro hedeflerinin ise on üç buçuk milyar lira olduğunu ifade etti. Şimdi bu rakamı unutmayın arkadaşlar, rica ediyorum. on üç buçuk milyar dolar, on üç buçuk milyar Türk lirası. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Birazdan buraya geleceğim. Çünkü bu rakam bizim için çok önemli. Demirdağ şirketin iki bin yirmi üçü iki buçuk milyar T L ile yatırımla tamamladığını ve iki bin yirmi dörtte iki milyar T L yatırım planladıklarını belirterek borçlarımızın neredeyse tamamı yatırımlardan geliyor dedi. Demirdağ şirketin Türkiye ve A B D yatırım planları olduğunu ve bu konuda ciddi fizibilite çalışmaları yapıldığını belirtti. Ve Demirdağ şu şekilde bir cümle kullanıyor. Her yıl yirmi milyon dolar FAVÖK getirecek yatırımı hayata geçiriyoruz. Yurt içinde şu ana kadarki iki bin megawattlık proje geliştirdiklerine dikkat çeken Demirdağ, Niğde, Bor'da her yıl yirmi milyon dolar FAVÖK getirecek bir yatırım hayata geçiriyoruz ifadelerini kullandı. Hücre fabrikası yatırımı hakkında da bilgi veren Demirdağ, söz konusu yatırımın gecikmeli şekilde tamamlanmak üzere olduğunu söyledi. Demirdağ, şu an montaj aşamasındayız, hücre yatırımımız için bitmiş diyebiliriz diye konuştu. Arkadaşlar bu şekilde ben direkt bir şirketin yönetim kurulu başkanının çıkıp da işte Bloomberg olsun, başka kanallarda aktif olarak açıklama yapmasını çok beğeniyor ve destekliyorum. Çünkü bir yönetim kurulu başkanının Ağzından çıkanlar hisse senedi fiyatının bir nevi seneti gibi bir şeydir. Yani size orada zaten bakın burada tıpkı ne söyle, ne söylendiyse siz bunları alıp da gidip faaliyet raporunda bunların şirketin mevcut F K'sına ne kadar etki edeceğini, mevcut FAVÖK marjına ne kadar etki edeceğini tek tek gidip karşılaştırabilirsiniz. Bunlar çok önemli. Yani özellikle bir şirketin burada iyi yönetildiğini söylemeye çalışıyorum. Bir şirket iyi yönetiliyorsa eğer, temelinde de iş modelinde de bir sıkıntı yoksa size para kazandırır arkadaşlar. Yani bu işin açıkçası e, olayı budur. Şimdi on üç buçuk milyar lirayı çok önemsediğimi söyledim. on üç buçuk milyar neden önemli? Arkadaşlar şirketin net piyasa değeri şu anda otuz sekiz milyar Türk lirası. Ve ben size az önce kullandığım rakam iki bin yirmi dört için ciro hedefi olan rakam on üç buçuk milyar lira. Arkadaşlar zaten şirketin bir sonraki sene için hedefi mevcut piyasa değerinin yarısı kadar. Şimdi insan bir ne oluyor diyor yani. Çünkü bu çok iyi bir rakam arkadaşlar. Hiç küçümsen, hiç küçüm, küçümsenecek bir rakam değil. E bakıyorsun şu anda mevcut kaç F K üzerinden işlem görüyor şirket? kırk yedi F K üzerinden. kırk yedi F K pahalı mı? Yani şu anda pahalı. Ama nereden baktığınıza bağlı. Yani masanın siz kenarından mı bakıyorsunuz yoksa karşısından mı? Siz eğer gidip elimizde bir sürü veri var. Ne dedim? iki bin yirmi dört için ciro hedefi belli. Siz gidip bu, bu ciro hedefi üzerinden şirketin ne kadar FAVÖK marjı, ne kadar net kar elde edeceğini hesaplarsanız bu F K size bir hikaye gelebilir. O yüzden yatırım yaptığınız şirketleri iyi seçin. Çok iyi değerlendirin. Yani asla bir yerden duyduğunuz yerlerden, kişilerden, Telegram gruplarına hisse senedi almayın. Bakın her şey şeffaf arkadaşlar. Şirketin patronu bas bas bağırıyor yani. Bunları gidip karşılaştırın. Bunların analizini mutlaka kendiniz yapın. E şirketin satışlarına genel olarak baktığımızdaysa çok ciddi bir istikrar söz konusu. Yani hep satışlar daima enflasyon üstünde gelmiş. Ben bunu da karşılaştırdım. Ekstra söylemek istediğim ve e, Smart Güneş Enerji'de dikkat ettiğim şey, şey ise şu. Genellikle bakın tamamen demiyorum ama genellikle Borsa İstanbul'daki enerji şirketlerinin çoğu son bilançoları daha önceki üç bilançodan daha yüksek gelmez. Yani kimi şirket altıncı, üçüncü çeyrekte çok ciddi satışlarını arttırmıştır. Bu satışlar ve net kar son çeyrekte daha da düşer. Ancak Smart'ta böyle bir şey de yok. Yani Son çeyrek bilançoda satışlar daima çok yüksek geliyor. Şimdi bu dediğimle patronun dediğini birleştirirseniz iki bin yirmi dört içindeki son çeyrek bilanço diyor yine. Dönem sonundaki bilanço on üç buçuk milyar lirayı birleştirirseniz ortaya güzel bir hikaye çıkar. Benim söylemek istediğim bu. Ancak teknik olarak baktığımızdaysa Smart çok sıkıntı bir grafiği var. Yani neden sıkıntı bir grafiği var? Güzel çalışmaya müsait olan dört saatlikte özellikle bir destek noktası görünmüyor. Yani şirket olası bir Borsa İstanbul'daki geri çekilmede kırk sekizlere kadar geri çekilebilir arkadaşlar. kırk sekizlere kadar gelmez demeyin. Bunun sebeplerini iki gün önce çektiğim videoda çok güzel bir şekilde anlattım. Elimizde bir sürü veri var. Ha, bunlar sadece benim o bahsettiğim videodaki veriler geçerli olduğu durumda geçerli. Yani ben seçimden sonra çok ciddi bir sıkılaşma bekliyorum. Bunların vadeli mevduatlar üzerine çok ciddi etkisi olacağını söyledim. Vadeli mevduatlar borsa yatırımcıları için çok cazip hale gelirse o zaman bu bahsettiğim rakamlar gelir, altına da sarkabilir yani. O yüzden asla paranızın hepsiyle gidip tek seferde alım yapmayın. Paranızı mutlaka kademeli bir şekilde alımlara yayın. İkinci olarak ise bizi en çok güvenli olan destek bölgesi ise otuz beş lira seviyeleri Smart'ta. Dolar bazlı grafiğinde ise şu anda mevcut iki dolardan işlem görüyor şirket. Ancak bir altmış beş çok güçlü bir destek. Çünkü bakın çok fazla yerden çok fazla yerden tepki almış daha önce. Bakın şöyle çizeyim size. Bakın şurası bir, şurası iki. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şurası üç. Yani bir altmış beşin dolar bazlı çalışma olanı, olanağı çok yüksek. Bu da ekstra bir data olarak burada dursun. Smart'ta söylemek istediklerim bunlar. Mutlaka patronun açıklamalarını takip edin. on üç milyar çok büyük bir rakam. Piyasa değerinin neredeyse yarısı kadar bir ciro beklentisi var bir sonraki yılda. Bunlar göz önüne bulundurulmalı. Yani burada bir yüzde onluk bir artıştan bahsetmiyorum ben size. Neredeyse piyasa değerinin yarısı kadar bir ciro hedefinden bahsediyorum. Söyleyeceklerim bunlar. Umarım faydalı olmuştur. Tekrar videonun başında söylediğim gibi çekmek, çekmemi istediğiniz, analiz etmemi istediğiniz şirketleri yorumlarda belirtirseniz hem sizin açınızdan çok faydalı, faydalı olur hem de bana destek olmuş olursunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.